Selam arkadaşlar, American Truck Simulator Multiplayer'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Kariyer serimize artık buradan devam edeceğiz. Ee, single player'ı bıraktık. Önceki rehber videolarımızda da zaten multiplayer nasıl kurulur, oyun hakkında e, ufak tefek detaylardan da bahsettik. Şimdi multiplayer'e başladık. İlk işimizi aldık multiplayer'da. Bakalım başımıza bu seride neler gelecek, hep beraber görelim. Herkese iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar yükümüz beş yüz kırk altı kilometre. Bir şey geçmeyelim. Oyun ayarlarını e, önceki videomuzu izlediyseniz hatırlarsanız e, her şeyi bize uygun hale getirdim. Kilometreyi mili kilometreye çevirdik. Ondan sonra ağırlık birimlerini falan değiştirdik. Benzini, litreyi, galonu litreye çevirdik. E, gerekli ayarlamalarımızı yaptık. Ve beş yüz kırk altı kilometre yolumuz var. Yolculuğumuza yeni başladık. Yükü aldığımız yerden. Gene klasik Multiplayer E T S'deki gibi E S C'ye basınca veya M'ye basınca e, tır durmadan hareket etmiyor. Açılmıyor seçenekler. Yalnız Multiplayer'de şunu keşfettim. Harita küçük olduğu için oyun gerçekten çok dolu arkadaşlar. Çok zevkli. Biraz şöyle boş gezme imkanım oldu. Gerçekten hoş. Bu arada Europe birde oynuyoruz. Europe birde pingimiz de biraz yüksekmiş tabi. Europe birde e, yine hız sınırı var. Şehir içinde altmışı geçemiyoruz. Klasik. Şehir dışında da bir yüz on sınırı var. Evet, şehirden çıktık gördüğünüz gibi. Şehirden ayrıldık. Bakalım yeni tırımızla, kendi tırımızla neler yapacağız bu seride. Sabitleyici, sabitleyicimizi şöyle yüz ona ayarlayalım. Zaten yüz ondan fazlasına geçmiyor. Oyunu öyle ayarlamışlar.
Oyunda bayağı ilerleyenler olmuş. Çok güzel tırlar var. Daha doğrusu üst seviye tırlar. Oyunda iki tane tır var ama iki tırın da üst seviyelerini alanlar olmuş. Biz tabii daha yeniyiz. İlk default verilen garaj duruyor. Garajımız gelişmedi bile. Duyduğunuz gibi bir helikopter sesi. Böyle arada ufak tefek efektler. Selamünaleyküm. Evet, tünelin karşısından da birileri geliyor. Evet, hızımız maalesef yüz onu geçemiyor bu Europe birde. Europe ikide gene klasik hız sınırı yok. <laughs> Evet. Europe ikide de fazla oyuncu yok maalesef. Biraz kalabalık olsun, kalabalıklığı görelim diye Europe bire girdim. Gördüğünüz gibi sağdan soldan gelen arabalar hani hatırı sayılır derecede fazla. Özellikle bazı yerlerde çok yoğun trafikler oluyor arkadaşlar. Bura boş tabii ama çevre yolu. Ama özellikle böyle tek şeritli yollarda güzel, e, trafik sıkışmaları oluyor gerçek hayat gibi. Gerçekten başarılı ve hoş. Evet. Pingimiz nispeten <laughs> yüksek. Aşağı düşmedi. Yine E T S ikide olduğu gibi klasik, e, nickimizle oynuyoruz. Hiçbir değişiklik olmadı. Plakamızda ufak bir değişiklik yaptık sadece. Gördüğünüz gibi sağdan soldan çıkanlar E T S ikiye göre fazla. E T S ikide konvoya falan denk gelmedikçe böyle, e, bireysel oyuncular fazla denk gelmiyor açıkçası. Haritanın küçüklüğünün, e, dezavantajı çok ama avantajlarından biri de bu. Biraz daha fazla insan görüyoruz. Evet, şehre girdik gördüğünüz gibi çevre yolundan gitmeme rağmen şehrin içinde, e, zannedip bizi hızımızı altmışa çekti. Şu an tırımız boşta gidiyor sesten anlayacağınız üzere. Evet, şehirden tekrar çıktık. Biraz saçma olmuş. E T S ikide ben böyle olayları sadece Amsterdam tarafında hatırlıyorum. Amsterdam'dan geçerken o çevre yolunun etrafında sadece şehrin içindeymiş gibi algılıyordu. Onun dışında hiç böyle şehrin içindeymiş gibi çevre yolundan giderken hızımızı düşürmedi. Belki bunu da zamanla düzeltirler.
Evet, hiç Türkiye denk gelmedik. Gördüğünüz gibi nickler hep yabancı. yüz onu zaten geçemiyoruz. Tırımız da gördüğünüz gibi ufak çelimsiz bir tır. En güçsüz tırla başladık ister istemez. Onu da zar zor krediyle aldık. Tır bile şu an bize ait değil. Tırın borcuna çalışıyoruz. Ama E T S ikide olduğu gibi bunda da zengin olup milyoner olacağız zamanla. Düzenli gelirse bu seri gerçekten hızlı bir şekilde gelişiriz. E T S ikide bildiğiniz gibi şoförler belli bir yerden sonra tıkanıyordu. Yüzün üstünde bir şeydi sanırım. Tam net sayıları hatırlamıyorum. D L C'yi satın aldıktan sonra biraz daha, e, şoför gelmişti ama yine de şoför sayımız sonsuz değildi. Çoğu dükkanımız boştu. Bildiğiniz gibi her yerden dükkan almıştık. Bakalım bunda şoför sınırı kaç olacak? Kaç tane şoförümüz olabilecek bize çalışan? Oo, karşıdan üç, üç kişi. Fazla zannettim bir an ama. Evet, yabancıların hiçbiri bize pas vermedi. Ve pingimiz çok yüksek. Aslında internet de iyi ama pingde bir yükseklik var. Evet, şehrin içine sürekli girip çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi hızımız düşüyor. İleride de haritadan gördüğünüz gibi yolumuz tek şerite düşecek biraz ileriden. Evet, karşıdan bu sefer güzel bir kalabalık geliyor. Ben şöyle bir kenara çekip telefonuma bakayım arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Kusura bakmayın, telefonum çaldı. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. En son yine bir şehrin üstünden geçiyorduk. Gördüğünüz gibi güzel bir trafik var. Oyunda da böyle kalabalıktan ötürü gene klasik E T S'de olduğu gibi, e, kalabalığın olduğu yerde ister istemez F P S düşüyor. Bilgisayarınız ne kadar güçlü olursa olsun. Zaten E T S multiplayer oynayanlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Özellikle bir konvoya falan denk gelirseniz yandınız zaten.
Ben böyle çoğu konvoyu da on F P S'in altında olduğumu bilirim o konvoyun hizasından kurtulana kadar. Evet, karşıda kapışıyorlar. Yalnız hiçbiri cevap vermiyor. Yani bu hemen hemen biz Türklere özgü bir şey. Zaten elimizde imkanımız olsa karşıdan radarı da belirtiriz, selektör falan yaparız. Klasik. Evet, bu köprü gördüğünüz gibi trafiğe bakar mısınız arkadaşlar? Sanki single player oynuyor gibi. Çoğu yerde arabalarla karşılaşıyoruz. Gerçekten zevkli. Bir de güzel bir direksiyon setimiz olsaydı ayrı bir tat olurdu. Evet. Arkadaş dondu sanırım ya da pingi çok yüksek. Birazdan bize çarpması muhtemel pingi yüksekse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani ilerliyorum. Bir şehirden çıkıp bir şehrin hizasına giriyoruz. Bakın çok saçma. Bir şehirden, bir şehirden ayrılıyoruz, bir giriyoruz. Şu an tekrar girdik herhalde. Tır gaz yemiyor. Evet, yol ileride daralacak. Ne var kardeşim ya? Amma ötlek çıktın sen de be. Artist. Sinyalimizi verdik, döneceğiz. Geldiğini zaten net görüyoruz. Hepimiz gördük arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Yalnız onların tır gidiyor, benim tır niye gitmiyor? Evet. Şimdi hızlanmaya başladı. Evet, ileride bir kalabalık. Gördüğünüz gibi insanlar tırları bayağı geliştirmiş, renklendirmiş. Darısı bize. Bizde şu an üç K para var. Bu parayla anca benzin alabiliyoruz. Hop. Virajı alamıyorduk. Selamünaleyküm. Evet, alttan yazışıyorlar.
Oyunun multiplayer'i yeni. Oyun zaten yeni. Ayın ikisinde çıktı. Ee, benim video çektiğim tarih itibariyle, itibariyle daha yeni bir hafta oldu. Ben ayın dokuzunda çekiyorum şu an videoyu. Multiplayer zaten yeni geldi. Böyle çok toplu organizasyonlar yok E T S ikide olduğu gibi. Gene konvoylara denk geldik. Güzel konvoylar oluyor ama E T S ikideki kadar yoğun değil. Evet, hız sabitleyicimizi tekrar yüz ona aldık yol bilgisayarından gördüğünüz gibi. Evet, kenarda kısmen çöller, kısmen böyle yeşillikler, ufak tefek farklı detaylar hoş duruyor. Evet, Papi geçti yanımızdan. Papi. Köpek ismi gibi. O köpek ismi bizim tırımızın düdüğü, sütçü düdüğü. Mahallelerinize illaki denk geliyordur. Gelmiştir bu sütçü düdüklerinden, sütçülerden. Yaşasın, ileride sollamak için bir fırsat. Alttan gördüğüm kadarıyla karşıdan gelen yok. Yalnız kendi de hızlandı, geçemeyeceğiz. Neyse, troll, troll olmasın da. Troller çok kötü oluyor gördüğünüz gibi. Şeridini adam daha koruyamıyor ki. Virajlı yollarda biz onu sollarken kaza kaçınılmaz oluyor zaten. Evet, tabii o sollayamayacak. Biz sollarız. Sıkıntı yok. Her türlü Türklüğümüzü gösteriyoruz. Tamam, ortada sollanmayacak çizgisi var ama sürekli de bekleyecek halimiz yok. Zaten yabancı da bize kızdı. Ne yapıyorsun gibisinden. Ama üzgünüm canım. Sollamalıydım. Evet, ilginç. Bu sefer de lag oldu. Bu sefer de şehre girdik. Hızımız düşmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop hop. Evet arkadaşlar. Lag'ın kurbanı olduk, görüyorsunuz. Adam yavaşladı biraz, sezdim ama kötü oldu. yüzde yirmi bir hasar. Tüm paramız gidecek. Evet, ışık bize yeşil yanıyor. Herif dönüyor.
Evet, servis de yolumuzun üstündeymiş. Bakalım günahımız ne kadar. Onu bir öğrenelim. Yüzde yedi, yirmi bir hasarımız var. Gerçekten kötü. Bu bizi iflas ettirir. Evet, yine şehre girdik, görüyorsunuz. Lag ve F P S düşüşü, düşüşü çok bariz. Gördüğünüz gibi detaylar çok düşüyor. Şuradan biz bir servise dönelim. Hop, o da gitti çarptı. Evet, non-collision. Şuradan. Evet, bu tırın freni son ayar ama hiç hoşuma gitmiyor. Evet, hasar çok ilginç. Çok düşük gözüküyor. Neden böyle? Coassurance. Allah Allah. Gördüğünüz gibi hasar değerleri farklı ama bizden az para aldı. Neyse, çok güzel. Tekrar şöyle dönüşümüzü alalım. Haritadaki mavi noktalardan gördüğümüz kadarıyla yol boş. Evet. Evet, yükümüzü bırakacağımız alan. Hoppa. Dörtlümüzü yakıp bir geri gelelim. Evet, sesi duyuyorsunuz. Yine bir helikopter. Güzel. Şöyle yükümüzü uzun fazla tecrübe puanıyla park edelim. Evet, buradan giriş yok sanırım. Evet, şöyle. Oo. Yükü bırakacağımız yer zorlu biraz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Belki park edebiliriz. Gördüğünüz gibi fren çok güçsüz. Yani vuruyordum resmen. E T S ikide böyle miydi? Fren ayarı bunda da sonda, E T S ikide de sondaydı. Bastığımız gibi böyle ufak hızlanmalarda duruyordu. Evet. Şöyle gelirsek olacak.
Evet. Hadi koçum. Evet, çok güzel. Çok güzel. Yükümüzü çıkarttık. Tabii yükümüzde biraz hasar var. Güzel. Güzel de bir seviye atlattı bize. Buna tekrar tam zamanında teslimat diyelim. Ya da değerli yük mü desek? Şunu kısalım. Değerli yük diyelim arkadaşlar. Evet, uygulayalım. Evet, nispeten kısa bir yolculuk oldu arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.